Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde onuncu sınıf ikinci ünite Dede Korkut hikayelerini göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, Dede Korkut hikayeleri oldukça önemli. O kadar önemli ki Fuat Köprülü Dede Korkut hikayeleri için şunu söylemiş. Türk Edebiyatı'nın bütün ürünlerini terazinin bir kefesine, Dede Korkut hikayelerini de diğer kefesine koysanız Dede Korkut daha ağır gelir şeklinde bir söylemde bulunmuştur Fuat Köprülü. Sevgili arkadaşlar, ben de Dede Korkut hikayelerinin önemine binaen akademik kaynaklardan derleyerek sizlere bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu videomuzda dediğim gibi akademik kaynaklardan yararlanarak sizlerin karşısına farklı bilgiler çıkarmaya çalıştım. Klasik bilgilerin dışında değişik bilgiler göreceğiniz bu video umarım hoşunuza gider. Şimdi yakın zamana kadar on iki idi ama on üç hikayeden sonradan bir nüshası daha bulundu. Çünkü on üç hikayeden meydana gelen ve tam adıyla Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisan-ı Taife Oğuzhan olan Dede Korkut hikayelerinin bilinen üç yazma nüshası bulunur. Dede Korkut hikayeleri Oğuz Türkleri ve bölgede devlet kuran Akkoyunlar arasında yaşananları ele alır arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman Korkut Ata adıyla Dede Korkut bütün Türkistan'da Kıpçak Türkleri arasında da tanınan ve hakkında mitler, efsane, menkıbe ve memoratlar anlatılan mitolojik bir kişiliktir. Dede Korkut'un bin yıl yaşadığı ve ömrü boyunca ölümden kaçtığı rivayet edilir. Hikayeler Hanlar Hanı Bayındır Han veya Salur Kazan'ın verdiği ziyafetle başlar. Dede Korkut Oğuzların akıl hocasıdır. Buralar önemli arkadaşlar. O, Oğuz kavminin sorunlarını çözer. Yeni doğan çocuklara at verir, evlenmek isteyenleri evlendirir. Dede Korkut hikayelerinde Hanlar Hanı Bayındır Han en üst mevkidedir. Bu arada arkadaşlar, bu videonun P D F belgesini de ben sizlere videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Normalde Dede Korkut hikayeleriyle ilgili benim daha önce de paylaşmış olduğum daha güzel videolar da var. Şimdi devam edelim. Onlardan sonra Salur Kazan gelir. Her beyin bir divanı bulunmaktadır. Şimdi ondan sonra Salur Kazan gelir dedik de aslında şunun devamı. Dede Korkut hikayelerinde Hanlar Hanı Bayındır Han en üst mevkidedir. Ondan sonra Salur Kazan geliyor arkadaşlar. Beylerin çocuklarına av avlayıp kuş kuşladıktan ve baş kestikten sonra beylik verilir. Av da önemli arkadaşlar. Dede Korkut hikayelerinde av önemli.
Hikayelerde beylerin yanında üç yüz, çocuklarının yanında ise kırk yiğit vardır. Hatunların yanında da kırk ince belli kız bulunmaktadır. Aslında bunlar anahtar kelimeler. kırk ince belli kız. Daha farklı böyle anahtar kelimeler var. Onlara da değiniriz. Bütün bunlara rağmen İslamiyet'in yasakladığı içkiyi içiyorlar. Kafir kızlarına sağrak yani kadeh sundururlar. At eti yerler, kımız içerler. Bunlar da önemli. At eti yemeleri özellikle. Hatta Deli Dumrul Allah'ı tanımaz ve onunla savaşmak ister. Bir yandan da kedim miyavlıyor. Olmazsa olmaz. Kanalımızın artık o da bir neşesi gibi kabul edilebilir. Şimdi ona hiç bakmayalım. Kapıyı açtırmamı istiyor. Kapıyı açmayacağım. Devam edeceğiz. Bamsı Beyrek hikayesinin dışında bütün Oğuz beylerinin tek eşli evlilikleri söz konusudur. Şimdi demek ki Dede Korkut hikayelerinde tek eşliliğe önem veriliyor arkadaşlar. Sadece Bamsı Beyrek hikayesinde bu konu es geçilmiş. Oğuz beyleri kadınlara karşı da saygılı. Hatta anneye büyük saygı vardır arkadaşlar Dede Korkut hikayelerinde. Hikayelerde alp tipi evlilik vardır. Bunun en güzel örneği yine Bamsı Beyrek Kan Turalı hikayelerinde görülmektedir. Dede Korkut hikayelerinde iki yüzlülük yoktur. Bütün beyler ve kadınlar merttirler. Yalan söylemezler. Hikayelerin tek yalancısı Yalancıoğlu Yaltacuk'tur arkadaşlar. Yine Bamsı Beyrek hikayesinde karşımıza çıkıyor. Aslında Ö A B T tadında bir video oluyor. Siz de bu bilgilerle sınıfta öğretmeninizi şaşırtabilirsiniz aslında. Şimdi buradaki yazıyı niye böyle küçük yapmışız onu bir düzeltelim. Tamam. Tekrar kalemimizi seçip devam edelim. Hikayelerdeki hayat tarzı göçebelik arkadaşlar. Onların develeri, atları, koyunları çok kıymetlidir. Sayıları binlerle ifade edilen bu hayvanların çobanları vardır. Hikayelerde kopuzun da önemini vurgulayalım. Hikayelerin değişmezlerinden birisi de avdır. Avı demiştik zaten önemli diye. Hemen hemen her hikayede ava çıkılmaktadır. Av alanında önemli kararların da alındığını hatırlatalım. Hatta av avlamayan, kuş kuşlamayan ve baş kesmeyen çocuğa ad verilmez. Bu derece önemli yani.
Dede Korkut Yelmeya adlı devesiyle dünyanın dört bucağını geziyor arkadaşlar. Dede Korkut'un devesinin adı Yelmeya. Aynı zamanda Dede Korkut kopuzun bulucusu, ozanların da piri kabul ediliyor. Hikaye kahramanı Dede Korkut'un doğumu mitoloji ve efsane ile süslenerek otuz altı ayda dünyaya gerçekleşmiştir. Yani doğumu da adamın farklı. Şimdi bir de şöyle bir yanılgı var arkadaşlar. Bilmiyorum Milli Eğitim kitapları bunu nasıl anlatıyor. Dede Korkut hikayenin anlatanı, kahramanı değil. İşte burada kahramanı olduğu açık bir şekilde ortada. Ben bunu akademik kaynaklardan aldım. Ve yıllarca bu akademik kaynakları okuyan, kendim öğrenciyken de bunlar bizim sınavda çıkmıştı. Yani aynı zamanda kahramanı ve anlatanı. Geçmiş yıllarda bununla ilgili bir tartışma olmuştu çünkü benim kanalda, yorumlarda. Ama sizin bildiğiniz tamam vardır ama bilmediğiniz de olabilir. Bilmediğiniz de işte burada karşınıza çıkıyor. Onu da bu şekilde tamamlıyorsunuz. O doğduğunda olağanüstülükler olmuş, mevsim değişmiştir demişiz. Anneye çok değer verildiğini zaten söyledik. Oğuzlara göre ana hakkı tanrı hakkıdır. O derece önemli. Tıpkı doğumu gibi Dede Korkut'un ölümü de olağanüstülüklerle doludur. Bakalım nasılmış. Bir rivayete göre Dede Korkut iki yüz doksan beş yıl yaşamıştır. Gezdiği yerlerde mezar kazan insanları görünce kimin mezarını kazdıklarını merak edip soruyor ve Korkut'un kabrini cevabını alıyor. Ve böylece bir ürperti oluşuyor içinde. Bunun üzerine yurduna dönüyor ve ırmak üzerinde yaşamaya başlıyor. Ve içindeki ölüm korkusunu yenmek için devesinin derisinden yaptığı bir kopuzla yaşam üzerine ezgiler çalıp söylüyor. Sevgili arkadaşlar, iki bin on beş Ö A B T sınavında bir soru soruldu. Soruyu tam olarak hatırlamıyorum ama ırmak üzerine seccade serip bu şekilde mucizevi bir yaşam süren kahraman kimdir diye. İşte Dede Korkut vardı şıklarda, başka kahramanlar vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Battal Gazi, işte Köroğlu gibi kahramanlar vardı. Yani onlar olmaya da bilir. Dede Korkut vardı ama diğer seçenekleri hatırlamıyorum şu an.
Öylesine söyledim onları. İşte Hacı Bektaş Veli gibi kişiler de olabilir. Cevap Dede Korkut'tu. Ve ben halk edebiyatıyla ilgili bir P D F hazırlamıştım. O zaman internette, Facebook'ta paylaştım. Aynen şu bilgi yer alıyordu orada. Yani sınav sorusunu daha öğrenciyken, kendim de Ö A B T'ye çalışırken ve ilk kez iki bin on beşte Ö A B T'ye giren birisi olarak bu sınav sorusunu böyle açık bir şekilde paylaşmıştım. Ne demişiz burada? Dede Korkut ölümden kaçamayacağını anlamış ve Sırderya ırmağı üzerine seccadesini sermiş ve ibadet etmeye başlamıştır. Bu sırada bir yılan onu sokmuş ve ırmağın dalgaları Dede Korkut'u bugünkü mezarının olduğu yere bırakmıştır. Dediğim gibi Ö A B T'de bu soruyu bilmiştim. Hatta Halk Edebiyatı P D F belgemde o zaman Türk'ün kanadı at ifadesi de yer alıyordu. O da tarih sorusu olarak karşımıza çıkmıştı. Yani böyle şeyler olabiliyor. Edebiyatla ne dedik? Tarih biliminin yakın ilişkisi vardır demiştik. Sizlerin de umarım bu video hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi çok değişik bilgiler var. Özellikle P D F'de daha da detaylı bilgiler var. Bu P D F'ye ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Okuyun. Sınıfta bilgili bir şekilde öğretmeninize kendinizi gösterin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.